Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım, beş gündür uğraştığım evimi göstereceğim. Minecraft'ta yaptım. Şu karaktere pek takılmayın. Ee, onu oyun kendisi değiştirdi. Ben değiştirmedim. Oyun kendisi öyle bir şeyler yapıyor. Neyse, biz evimizi gösterelim. Evet. Ice Scream sekiz çıkacak biliyorsunuz. Ya da bilmiyorsanız ben söylüyorum. Ice Scream sekiz on beş Aralık'ta çıkacak. O yüzden ben de şöyle bir ev yapayım dedim. Ve bayağı da güzel oldu. Ben bu eve beş gündür uğraşıyordum. Şimdi içini göstereceğim size. Biraz hızlı girelim. Hadi bakalım. Heh. Buradan giriyoruz. İki tane kapısı var. Bir sağdan bir soldan girebiliyoruz. Burası, yani bu evde tam elli yedi kişi kalabiliyor. Onları da böyle yaptım. Onu açtım gene. Bir dakika. Gene açtım. Kapat. Ha. Evet. Burası da böyle. Her yatağın rengini yeş- farklı yaptım bu arada. Evet. Bu kat böyleydi. Şimdi benim uyumam lazım çünkü gece oluyor. Or- orada göstereceğim. Ya dur ya, gece aliye diye bizim göstermemiz yani sabah lazım değil. Neyse. Burası, burası benim ana odam. Burada ben kalıyorum. Şuraya, şurayı ben kafaya gidiyorum. Kafa. Evin kafa kısmına gidiyoruz. Evet, kafa. Buraya ben netherite set falan düşedim. Evet. Bakın. E işte bakın, gördüğünüz gibi buranın rengi yatak rengi mavi. Şuraya gidiyoruz. Buradan üst kata gidiyoruz. Şu kırmızı yerin üst katına gidiyoruz. Şu kapıyı açayım ben, şu kapıyı en son göstereceğim. Buranın kapısı böyle. elli yedi kişi kalabiliyor evde. Onu söylemiştim. Zaten on beş Aralık'ta Ice Scream sekiz gameplay videosu gelecek. O meşaleyi ben sonra koyarım. Neyse. Ee, hadi bakalım, bu odada böyleydi. Yılbaşında, e, bu ayın sonunda bir tane animasyon gelecek. G S yılbaşı özelliği. Ben bunu burada duyurayım dedim. Yani evet. Bir de kanalımızın topluluk özelliği de açılmıştır. Topluluğa bakabilirsiniz. Orada ben gönderiler payla- falan paylaşacağım. Yazılar falan. Şimdi yazı ve görsel paylaşacağız dedik. Bu odanın her yerin, bu oda, bu odada olan tek özellik bu. Yani sürekli eşyaların bir şeylerine giriyorum. Neyse. Burası da son odamız. Gördüğünüz gibi. Evi beğendiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.